İklim Değişikliği Kanunu e, teklifi olarak önümüze gelen e, on yedi madde ve üç geçici madde içeren teklif, uluslararası ve yerli sermayenin e, menfaatlerini önceleyen bir şekilde hazırlanmış olduğu, e, karbon ticareti, yeşil kalkınma ve net sıfır gibi kavramları esas aldığı e, bir kanun, kanundur. bir ve ikinci bölümünde her ne kadar iklim değişikliğiyle başlasa da yedinci maddesinden sonraki kısmı tamamen ticari bir yapılanmaya işaret etmektedir. Türk Mühendis Mimar Odalar Birliği ve odamız olarak oluşturulan bu teklifin bilimsel verileri içermediği ve kamu yararı gözetmediği, gözetmeyen bir anlayışla hazırlanmış olduğunu düşünmekteyiz. Teklifin oluşmasındaki e, aşamalarda nasıl bir yol izlendiği hususuna gelirsek, meslek odalarının çevreye dönük çalışmaları olarak olan kişi ve kuruluşların bu teklif hakkındaki bilgisi ancak yirmi altı Şubat iki bin yirmi beşte Türkiye Büyük Millet Meclisi Çevre Komisyonu'nda e, görüşülüp kabul edilip meclise sunulması aşamasında haberdar olundu. E, ve e, oylanmak ve onaylanmak üzere meclise gelen e, kanun teklifinin ilk beş maddesi kabul edildikten sonra hepimizin kamuoyunda bildiği gibi on beş Nisan iki bin yirmi beşte tekrar tartışılmak ve çalışılmak üzere geri çekildi. Odamız ilk beş maddesi kabul edilen e, ve geri çekilen İklim Kanunu teklifinin ticari bir araç haline geleceğini uzun süredir gündeminde tutmakta ve kamuoyunda çeşitli vesilelerle bilgilendirmekteydi. İklim değişikliği ile ilgili kabul e, ilgili süreçlerin oluşturacağı olumsuzlukları engellemek için doğal süreçlerin korunmasının esas olduğu, bu kapsamda atmosfere salınan sera gazlarının ve kirleticilerin azaltılması, su kaynaklarının kirletilmesinin önlenmesi, hidrolojik döngü sistemine yapılan, yapılabilecek yapılan müdahalelerin e, den kaçınılması ve tüm planlamalarda meteorolojik verilerin kullanılarak mühendislik hesapların yapılması konusunda kamuoyuna ve gereken, gereken platformlarda defalarca ifade edilmiştir. Peki kanun teklifinde boşluklardan e, bahsetmek istersek, teklif metninde mevcut kanun ve yönetmeliklerde denetlenmeyen madencilik çalışmaları, Fosil yakıt tüketimi, üretimi ve sanayiden kaynaklanan ekolojik ta- tahribatın azaltılmasına yönelik herhangi bir çalışmanın ya da yeni bir düzenlemenin olmadığı görülmektedir. Net sıfır emisyon ve karbon e, ticaret kavramları temel alınarak gelişmiş ülkelerin küresel emisyon azaltım politikaları ile gelişmekte olan ülkelerin sermaye piyasasına entegre etme çabalarının olduğu görülmektedir. Verimli tarım arazilerinin ve dere yataklarının yapılaşmaya açılması, yeşil alanların daraltılması ve altyapı planlamalarında meteorolojik verilerin dikkate alınmadan yapılması, doğal olayların afete dönüşme riskini arttırmaktadır. İklim değişikliğinin kentler üzerinde etkileri konusunda kentlerde yaşanan afetlerin temel nedeninin plansız kentleşme ve doğa tahribatı olduğunu biliyoruz. Bu gerçek göz önüne alınmadan bu hususlara da yer verilmemiş olduğunu görüyoruz kanun teklifinde. Meteorolojik olaylara bağlı yaşanan tüm sorunların iklim değişikliğine bağlandığı ve bu sorunların temelinde de net sıfır hedefiyle çözüme gidilmeye çalışıldığını görüyoruz. Bu hedef aslında fosil yakıt kullanımının azaltılması, karbon salımlarında orman gibi doğal yutak alanlarının e, kullanılması, karbon yakalama ve depolama tes, e, yöntemleri gibi teknolojik yöntemlerin kullanılması esas alınıyor. Kanuna ismini veren iklim aslında meteorolojik e, hadiselerin bir istatistiksel ifadesi ve meteorolojik olaylar her zaman olmakta, olmaya devam edecektir. Dolayısıyla iklim değişikliği kaçınılmaz bir süreçtir ve iklim değişikliği de devam edecektir. Ancak e, iklim değişikliği ile ilgili tartışmalarda e, yaşanan meteorolojik olayların gerçekleşme değerleri ve olasılıkları da dikkate alınmalıdır. Giderek artan meteorolojik karakterli afetlerin baş sorumlusu olarak sadece iklim değişikliğini görme anlayışı bir kolaylıktır ve e, buna tanık olmaktayız. Örneğin göllerin ve akarsuların e, sularının azalması, su kalitelerinin e, bozulmasına dair tespitlerde e, yağış bilançolarını göz attığımızda e, yağışla ilgili, yağış, düşen yağış miktarıyla ilgili yapılan çalışmalarda aslında ülkemizde toplam yağışlarda önemli bir e, azalma olmadığı tespiti bulunmaktadır. Bu nedenle e, göllerin ve akarsuların e, yağış havzalarının e, incelenmesi ve bu havzaların özelliklerinin dikkatle gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. İklim değişikliği ile ilgili en çok gündeme gelen bir diğer konu da orman yangınları. Orman yangınlarının e, oluşmasında ve diğer süreçlerinde en e, önemli parametreler meteorolojik parametreler. Bunlar nelerdir? Sıcaklık, nem ve rüzgar. Ancak dönüp baktığımızda orman yangınlarının oluşumunun yüzde doksanının doğal nedenlerle olmadığı e, tespit edilmektedir. Bu da bize göstermektedir ki orman yangınlarının önemli bir kısmındaki amaç orman alanlarının ne amaçla kullanılmak istendiği ve o alanların özellikleri ve yangından sonraki süreçlerde kullanım şekilleridir. E, teklifte buna dair de bir şey e, göremiyoruz. Tarımsal üretimde meydana gelen değişimleri de sadece iklim değişikliğine bağlamanın doğru olmadığını düşünüyoruz. Çünkü ormanlar ve meraların özelliklerinin değiştirilmesi kanun hükmünde kararnamelerle veya başka e, yöntemlerle ekosistemdeki değişimler birçok e, faktör rol oynamaktadır tarım e, üretimindeki değişimlerde. İnsan kaynaklı faaliyetler ve arazi kullanımındaki değişiklikleri de yakından incelemek gerekiyordu. Burada bahsettiğimiz üç önemli başlıktan özetle günümüzde yaşanan güncel sorunların sel ve taşkınlar, göllerin ve akarsuların su miktarları bakımından yaşadığı sorunlar, orman yangınları, tarı, tarımsal üretimde meydana gelen değiş, değişimler, tarım alanları, meraların dramatik bir şekilde azalması, kentleşme politikaları, dere yataklarının yerleşim alanlarına açılması ve buralara inşa edilmesi, yeşil alanların daraltılması gibi gibi konuların iklim değişikliğine bağlanması sorunları çözümsüz kılacaktır. Kanun teklifinde ayrıca iklimle ilgili sağlıklı bir değerlendirme yapabilmek için gereken meteorolojik parametrelerin de dahil edilmediğini görüyoruz ve dikkate alınmadığını görüyoruz. Oysa meteorolojik olayların afete dönüşmesindeki artışın asıl nedeni arazi rantına endeksli kent planları ve inşaat planları, projeler ve uygulamalarında meteorolojik parametreler dikkate alınmayarak gerçekleştirilen arazi kullanımı ve sermaye odaklı faaliyetlerdir. Günümüzde en çok gündeme gelen doğal afetlerden biri olan sel ve taşkınlar ele alındığında öncelikle yağışların süre, şiddet ve frekans gibi farklı özelliklerindeki değişimlere bakmak gerekmektedir. Meteoroloji istasyonlarının yağış verileri incelendiğinde sel ve taşkınların oluşmasına neden olan yağışların şiddet olarak önceki yağışlardan çok büyük olmamak olmadığı ya da gerçekleşebilecek yağışların da e, küçük olduğu görülmektedir. Bu olayların oluşmasında en büyük ve en önemli bilinen neden yerleşim yerlerinin sel ve taşkın riski olan alanlarda e, yapılmasıdır. Peki biz bu kanunun çerçevesinin nasıl olmasını istiyoruz? Günümüzde yürürlüğe konulmaya çalışılan sistem gerçekten emisyonların azaltılmasını istiyor mu? Bu samimiyete sahip mi? Yoksa başka bir amaç mı gözetiyor? Bu sorunun yanıtını bulabilmek için öncelikle meteorolojik olaylara bağlı olarak yaşanan afetlerin doğrudan iklim değişimiyle birebir ilişkili olup olmadığını, iklim değişikliğinden kaynaklanıp kaynaklanmadığı araştırılmalı. Yani yaşanan meteorolojik olaylar beklenmeyen ve olağan dışı olup olmadığı irdelenmelidir. Öncelikle şu konuların ele alınması gerekmektedir. Arazi kullanımındaki değişimler nelerdir? Nüfus yoğunluğu ve hareketliliği nedir? Nasıldır? Kentleşme politikaları ve yerleşim yerlerinin fiziki konumları nasıl e, olmuştur? Sel ve taşkınların etkileri artmış mıdır? Tarımsal üretimdeki değişiklikler ne durumdadır? Orman alanlarının küçülmesi ve orman yangınlarının çıkış nedenleri nelerdir? Su kaynakları ve akış alanlarının doğal süreçleri değiştirilmiş midir? E, göllerin su dengelerinin durumu nedir? Ve son olarak da ulaşım yapılarının inşasında meteorolojik koşullar kullanılmış mıdır? Tüm bu faktörler, bahsettiğimiz bu faktörler doğrudan iklim değişikliğine bağlanarak göz ardı edilmekte ve günümüzde kadar bu şekilde e, gel, gelmiştir. Ve bu konulara teklifte de yer verilmediğini görüyoruz. bin dokuz yüz doksan yedi Kyoto Protokolü sonrası iklim değişimi tartışmaları daha geniş çerçevede ele alınmıştır uluslararası camiada ve e, ekonomik kurallar ve kurullarla ilişkilendirilmeye başlanmıştır. Bu konuda en önemli basamaklar, e, kısaca özetlersek iki bin on beş Paris Konferansı ve iki bin, son olarak da iki bin yirmi birde Glasgow kentinde e, toplanan e, kurulun net sıfır için finansal e, ittifakıdır. Bu kısa özet sonrası uluslararası bir sürecin ürünü olan İklim Değişikliği Kanunu önümüze gelmiştir, getirilmiştir. Ancak bu kanunun getirdiği düzenlemelerin gerçekten küresel ısınmayı engellemek amacına mı hizmet ettiği yoksa farklı kaygılarla mı dizayn edildiği dikkatle değerlendirilmelidir. iki bin elli üç yılı net sıfır hedefi hayali gelmektedir bize. Çünkü net sıfır yaklaşımı fosil yakıt kullanımının azaltılması, karbon emisyonlarının doğal alan dediğimiz orman, mera gibi doğal yutak alanlarıyla absorbe olması ya da pazarlanması veya teknolojik karbon yakalama ya da depolama gibi yöntemlerle dengelenmesi prensibine dayanır. Emisyonlarını doğrudan azaltmayan işletmeler ise karbon kredileri satın alarak net sıfır hedeflerine ulaşmayı amaçlar. Net sıfır temelli oluşturulan yapı uluslararası şirketlerin amaçlarına hizmet edecek olup, ülkemizde doğal alanların korunması başta olmak üzere ekonomik alanda güçsüzlük yaratacaktır, güçsüz kılacaktır. Bu yapı atmosferi adeta ticari bir alan haline getirmiştir, ele almaktadır ve karbon piyasaları üzerinden yeni finansal mekanizmaları önermektedir. Ancak bu finansal sistemin atmosferi korumasında ne kadar etkili olacağı ve esas amacın gerçekten çevreyi korumak mı yoksa belirli ekonomik çıkarları desteklemek mi olduğunu olduğu sorgulanmalıdır. Kanun teklifinde madencilik, fosil yakıt üretimi, tüketimi ve sanayiden kaynaklanan ek- ekolojik tahribatın azaltılmasına yönelik herhangi bir düzenleme bulunmamaktadır. Avrupa Birliği Yeşil e, Mütabakat çerçevesindeki politikalarına uyumlaşma hedeflenirken doğa ve kamu yararına yönelik etkin bir düzenleme getirilmemekte, aksine karbon ticaretine dayalı finansal bir sistem tarif edilmektedir. Kanun teklifi adına, kanun teklifi adına iklim değişikliği kavramının bulunmasına rağmen iklim değişikliğiyle mücadeleye dair herhangi bir bilimsel ve bütüncül bir çalışma yapılmamıştır. Tasarının teklifin üçüncü bölümünde ise ticari sistemin kurulması, piyasalar ve denkleştirme konusu e, konu edilerek karbon salımları üzerinden e, nasıl bir pazar oluşturulacağı dizayn edilmektedir. Bu pazar yapısı anlatılırken ormanlar ve su kaynaklarının korunması, e, gelişmişlik farklarının azaltılması, yoksulluğun giderilmesi gibi de kulağa hoş gelen ifadeler bulunmaktadır. Teklifte geçen bir diğer kavram da doğanın finansallaştırılmasıdır. Doğal kaynakların ve alanların, e, ekosistem hizmetlerinin veya biyolojik çeşitliliğin finansal varlıklara dönüştürülerek piyasada alınır satılır hale getirilmesi e, kılınmaktadır. Bu konunun araçları olarak da işte karbon kredileri, emisyon ticareti, çevre dostu projeler gibi e, finansal sağlayan borçlanma araçları, ödemeye dayalı ekosistem hizmetleri, ekolojik zararları dengelemek amacıyla şirketlerin satın alacağı kredilerden bahsedilmektedir. Doğanın finansallaşması uzun soluklu bir süreçtir, devam etmektedir. Bu süreçte amaç hiçbir zaman ne yazık ki karbon emisyonunun azaltılması doğrultusunda değildir. Peki bu kanun teklifi yasallaşırsa bu haliyle, ki geri çekildi ancak şu ana kadar e, odamız başta olmak üzere komisyonda katılımda bulunmak, katkı koymak, tartışmak üzerine bir öneri, teklif yapı, e, yapılan bir teklif olmamıştır. Nasıl bir ekolojik e, tahribata neden olacak? Karbon ticareti ile öncelikle karbon emisyonların emilimi için yeni alanlar oluşturulması değil, mevcut doğal orman alanlarının gizli veya kısmen gizli olarak anlaşmalar ile uluslararası şirketlere veya ve bu şirketlerin bu anlamda gelir elde etin, etmelerini sağlayacak bir şekilde e, paylaştırılacağı düşün, kaygısı içerisindeyiz. Bu durum yaşam, yaşam alanları üzerinde özellikle kırsal kesimli temel güvenlik açısından, ki bunlar su ve gıda güvenliği açısından e, ciddi tehdit altına alan ve çok fazla etkileyeceği düşündüğümüz bir konu. Bu uygulama ile su güvenliği başta olmak üzere gıda güvenliğimiz üzerinde ciddi bir tehdit vardır. Kanun tasarısı için sunulan genel gerekçeler dikkate alınarak değerlendirme yapmak gerekirse, iklim değişikliği kaynaklı afetlerin etkisini azaltmak için dirençli şehirlerin oluşturulması iddiası, yenilenebilir enerji kaynaklarının teşvikiyle doğa dostu üretim biyoçeşitliliğinin e, korunması iddiası, e, su ve gıda güvenliğinin arttırılması için gereken tedbirlerin yasal düzenleme altında alınması iddiası. Oysa mevcut mevzuatlarımız, ulusal mevzuatlarımızda bu konularla yaşanan sorunların engellenmesi için yeterli olduğunu düşünüyoruz. Sorun mevzuatların tam anlamıyla uygulanamaması ve bu kirletici kaynakların denetlenememesinden kaynaklandığını düşünüyoruz. Bu noktada temel olarak anlaşılması gereken sera gazı salınımlarının azaltılmasının doğanın korunması ve tüm canlıların yaşamını sürdürebilmesi için kaçınılmaz bir gereklilik olduğunu tekrar altını çizmek istiyorum. O halde acil bir konu olan sera gazlarının azaltılması için atmosfere yayılan her türlü gaz ve partikülün e, yasal e, sınırlara çekilmesi, hatta daha alt e, seviyelere kadar e, çekilmesi mümkünken niçin mevcut yönetmelikler ve kanunlar uygulanmamaktadır, hayata geçirilmemektedir?
Enerji üretimi, sanayi, ulaşım, su havzalarının korunması, kullanılmış sular ile baca gazlarının keyfi olarak salınamayacağı, kent planlamasının ve inşaatlarının nasıl yapılacağı, tarım, orman ve mera alanlarının ne şekilde korunacağı, tarımsal üretimde çiftçilerin ve orman köylüsünün nasıl destekleneceği, hayvan besiciliği, su ürünü yetiştiriciliği, konutlarda enerji verimliliği ve tasarrufu, bina ısı izolasyonu, yağmur sularının atık sularından ayrıştırılması, koruyucu sağlık hizmetlerinin neler olduğu ve nasıl uygulanacağı gibi birçok konuda hizmetler ile üretimin nasıl planlanacağı, neden mevcut düzenlemeler uygulanmamaktadır? Sonuç olarak iklim değişikliği kanun teklifi, iklim, kamu yararı, çevre, ekoloji konularını barındırmayan, uluslararası şirketlerin taleplerini karşılayacak şekilde e, emisyon piyasası oluşturmayı hedefleyen ticari bir modeli tarif etmiştir. Bilimsellikten uzak, kamu yararı gözetmeyen antidemokratik yöntemle dayatılmaya çalışan bu tür çalışmalara, mevzuatlara, kanunlara karşı eksiksiz bir arada olmalıyız ve on beş Nisan'da olduğu gibi geri çekilen yasanın e, bu bahsettiğimiz niteliklere sahip olan bir kanun çerçevesinde tekrar gündeme geldiğinde tartışmak üzere hazır olmalıyız.